Orion ne demek bilmem abi, İngilizcem yok da.
Kanka soğan. Soğan soğan soğan.
Hadi bakayım.
Aa. Serna abi yardım et, havadayım.
<laughs>
Havada mısın?
Ya.
Su koydum ben yere. Gel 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 gel.
Abi nasıl bir su koyuştur bu ya?
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar bebek creeper olacağım ve arkadaşlarım beni kovalayacak. Yanımda görmüş olduğunuz gibi bir sürü insan var. Allah seni kahretmesin. Niye patlattın orayı? Niye patlattın orayı?
Sade kardeşim. Ben avcıyım. Ben istediğimi yaparım birader.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Arkadaşlar bu arada siz de videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza 2-3 dakika içinde çok güzel bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size sağdan soldan aşağıdan yukarıdan her taraftan gelecektir. Ve arkadaşlar 1 milyon abone olmama çok az kaldı. Aşağıdan kanalımıza abone olup yanındaki çıkan çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve Sercan, ne
Aa.
Abi
yapıyorsunuz siz?
Uçan at.
atım gidiyor.
At uçuyor.
Atım gidiyor.
Oha ben niye uçuyorum?
Abi gidiyorum.
Nasıl?
Abi yardım edin.
Bak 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 Ahmet.
Ahmet abi arkandayım, arkandayım.
Ne taraftasın?
Ha tamam düzeldi.
Kanka uçuyoruz burada.
Bak
Nasıl?
Kanka uçuyor.
bak bak.
<laughs> Havalanıyoruz oğlum zaten.
Ne?
Oha.
Abi çiçekte bir şey var.
Nasıl bir şey? Bakayım.
Çiçek.
Çiçekte bir şey var ya. Ben de dedim. <laughs>
Al işte.
<laughs>
Al işte ya.
Arkadaşlar ben tabii ki sesimi değiştireceğim. Şimdi kostümümü de değiştireyim. Bebek creeper olacağım. Ve bu iki tane noob beni kovalayacak. Yakalayabilecek misiniz?
Noob neredesin sen?
Abi noob mu? Lütfen. Lütfen.
<laughs>
Alınırım.
Bak size bir şey diyeyim mi? Ağlayacaksınız resmen. Gerçekten ağlayacaksınız.
Ya.
Kardeşim niye öyle diyorsun? Alındım.
Ya abi videoyu yanlış adamı çağırdım benden
<laughs> Sık bakayım karın kaslarını.
Gücendim.
söylemesi.
Karın kaslarını sık bakayım.
Bakıyorum, hazır mısın?
Hadi. Helal helal.
<sighs> Ayıp ettin, ayıp ettin, ayıp ettin.
Hadi bakalım. Hadi bay bay. <laughs>
Ben şimdi emelci yapacağım. Hop hadi bakalım ne oldu?
Ölmedi.
Ne oldu?
Arkadaşlar şu anda sesim <laughs> değişik. Nasıl geliyor bilmiyorum. Nasıl geliyor sesim?
Komik.
Abi yani yeni doğan creeper gibisin şu an.
<laughs>
Merhaba.
<laughs> Tipe bak.
Patlayabiliyor muyum? Patlayamıyor.
Hayır Aa korktum bir an patlıyor sandım.
Patla. Aa. Aa dur.
Ah!
Sizi var ya mahvederim.
Aa, bak MLG izle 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 izle. Bak hop.
Başladı, başladı, ben saymam.
<laughs> Öldü.
Yapamadım ama MLG'yi. Allah'ım takım arkadaşlarıma bak ya Rabbim.
Öldü öldü. Hadi gelin yakalayın.
Abi başladı mı? Bir dakika bir dakika, bana başladı demediniz.
Evet başladı başladı. Gel yakala.
Dur.
Gel yakala.
Ev nereye gitti?
Neredesiniz?
Ne tarafa gittiğini göremedim ki, dur.
<laughs> Neredesin?
Hadi. <laughs> Ne oldu?
Abi dedektif izleri şimdi, dedektif izleri.
Oyun bitti.
Aa, Serna abi kesin burada, gel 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 abi.
Ay, çok korkuyorum.
Oyun bitti.
Direkt buluyorum. Aa bak direkt buluyorum, direkt gördüm bak.
Aa gördüler, gördüler.
Aa, gördüler.
Kovala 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 kovala. Ver peşine ver, peşine ver.
Abi geçer gideriz oradan.
Vur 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 vur.
Abi dur dur dur, nasıl vurayım dur.
Aa kadro şeyini bile yapıyorsun.
Oh abi ne yaptın, bana vurdun, bana vurdun.
<laughs>
Ben vurmadım, ben vurmadım, ben vurmadım.
Geliyorlar. Geliyorlar.
Abi bu kırılmıyor.
Oh!
Kaç vur, vur kaç vur kaç vur kaç vur kaç.
Serna ne yaptın?
TNT mi koydunuz?
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Var ya.
Altıma TNT koydu.
Aha.
Dur dur, ben buradan yakalayacağım.
Koş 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 koş.
Ben buradan yakalarım. Üstünden gidiyorum. Farkında değil o.
Dur dur bir dakika bir dakika.
Tamam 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 tamam.
Torç alacağım, torç alacağım.
Ben burayı açıyorum.
Ne olur. Ay geliyorlar.
<laughs> Oh.
Abi taşı elimle kırıyorum.
Ah, geliyorlar geliyorlar.
Az kaldı.
Kendimi çılgın profesör gibi hissediyorum.
Bir buçuk blok falan kaldı. Aha vallahi buldum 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 buldum.
<laughs>
Ahmet abi sen tek bloktan mı gidiyorsun?
Evet <laughs> kaçtım ben.
Oho.
Hadi bay bay görüşürüz.
Uğur kaç, Uğur kaç, Uğur kaç, Uğur kaç.
Abi dur dur ben. Abi ne kaç adam yukarıda ya, gidiyor. Oo takım arkadaşıma bak.
Ben Uğur onun gibi patlattım. Ne yukarı çıktı mı o?
Evet ben yukarıdayım.
Abi yukarıya gitti, önümdeydi, kaybettim. Vallahi kaybettim.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Yukarıda değil, yukarıda değil, yukarıda değil.
Abi yukarıya gidiyordu, gördüm ama ben ya.
<laughs>
Buralarda falandır o.
Yukarıda değil, yukarıda değil, yalan söylüyor.
Abi yukarıdaysa nerede?
Sercan arkana bak. Bak bak buradayım.
Nerede?
Göremiyor ki. Bak.
Hani nerede?
Zıplıyorum bak.
Yalan söylüyor ya, yalan.
<laughs> Zıplıyorum be, yalan niye söyleyeyim. Bak.
Abi gerçekten gözükmüyorsun bu arada.
Oha elmanın büyüklüğüne bak Uğur.
Abi elma Ahmet abi kadar.
Ne, elma mı? Bakayım. O harbiden.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Allah!
Gel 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 gel.
Gördüm gördüm, koş koş. <laughs> Koş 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 koş.
Allah! Durun durun bak anlaşabiliriz.
Altıma vurdu ya.
Ben size creeper tozu versem.
Aklıma vuruyordu.
Hop. <laughs>
Serden abi nereye gitti?
Ha?
Aa Serden abi gördüm gördüm gördüm.
Oha!
Gidiyor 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 gel.
Nasıl gitti o kadar hızlı?
Abi ne bileyim görünmez falan oldu herhalde, anlamadım.
Öleceğim vallahi öleceğim.
Nerede bu?
Dur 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 dur.
Abi buradaydı. Aa
Acaba neredeyim?
Burada bir yerde dur.
gördüm, gidiyor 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 gidiyor.
Aa!
Bak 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 gidiyor bak. Bak.
Hayır hayır.
<laughs>
Nerede?
Hayır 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 hayır.
Abi vuracağım vallahi vuracağım.
Aa, Uğurcan'ı gördüm. Aa gördüm.
Aa bak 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 önümde gördün mü?
Aa burada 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 burada.
Hayır!
Aa, kör oldu.
Abi gözlerim gitti.
Aa öldü.
Bu sayılmaz.
Aa öldüm, hadi
Bu sayılmaz. Bu
Aa
bakayım.
sayılmaz ya.
basit.
Hadi bakayım.
Basitti. Basitti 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 basitti.
Tamam tamam hadi hadi gel gel bir daha bir daha.
<laughs>
Gel gel hadi yakala.
Abi dur, nereden başladığını göremiyorum ki.
Ha ne oldu? Abi ben şu.
Aa gördüm vallahi gördüm.
Nerede ki?
İstediğin kadar kaç gel.
Ay.
Aha ben de gördüm.
Hop.
Ben de gördüm.
Hadi bakalım. <laughs>
Çarpışan arabalar gibi. Aa.
Aa şurada şurada şurada. Gel ağacın altında.
Abi ben göremiyorum ya.
Ağacın altında. Kaçtı. Ne yaptı bu?
Abi ağacın altından falan gidiyor.
Hayır. Bırak peşimi.
Bir tane bloğa giriyor.
Bırak peşimi. Bırak peşimi.
Abi bırak peş.
<laughs>
Aa şurada.
Ya Serna abi sen vurdun sandım ya. Aha dur MLC.
Ben vurmadım be. Ben niye vurayım?
Hadi bismillah. Abi dur.
<laughs> MLC zamanı.
Aa, hayır.
Ya sen yine mi MLC yapamadın?
Abi ya. Ya Serna abi ya düştüm yere su koysan abi ya.
Allah'ım ne kadar noobsun Uğur ya. Aa öldü.
Hayır ya. <laughs> Ya.
<laughs> Basitti. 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 Basitti.
Tamam tamam 2-0 hop.
Abi ne Serna abi bak ne olur düştüğüm yere su koy ya. Aa.
Ya bu bir de bu bize şey diyor ya.
<laughs>
Noob diyor ya.
Ya oho. Serna abi yardım et bak öleceğim. Aha ölmedim.
Neredesin?
Vallahi ölmedim. Abi katman kayasının üstüne düştüm.
Ah! Ah!
Yakında bir yerdedir. Kesin yakında bir yerdedir.
Bir saattir bulmaya çalışıyorum.
Abi burada.
Ah! Ah!
Bak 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 geliyor.
Öldüm, yapamadım.
Serna abi arkanda arkanda geliyor. Geliyor şurada.
Nerede nerede nerede?
Arkanda arkanda. Abi arkanda diyorum, önüne bakıyorsun.
Ya bu ne ya? Onion ne? Onion ne demekti?
Abi ben ha tamam çıktım. Orion ne demek bilmem abi.
Kanka soğan.
İngilizcem yok da.
Soğan soğan soğan.
<laughs> Hadi bakayım.
Oh. Serna abi yardım et, havadayım.
<laughs>
Havada mısın?
Ya.
Su koydum ben yere. Gel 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 gel.
Abi nasıl bir su koyuştur bu ya? Buza dönüştü.
Bu dönüşmesi imkansız bu arada, o kadar da değil.
Hayır çok iyi.
Bir dakika dur. Aa burada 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 burada.
Abi ben gene ölüyorum. Yardım edin ne olur yardım.
Uğur burada. Uğur burada, patatı kaç.
Hayır hayır kendimi öldüreceğim.
Uğur.
Hayır.
Uğur burada, patatı kaç.
Uy. Uğur öldü ki.
Abi ben Ahmet abiden kaçamıyorum ki, kendi kendime ölüyorum.
<laughs>
Aha Ahmet abi yakaladım.
<laughs>
Hadi be yakalayamamışım.
Aha.
Ah, ölüyordum.
Aa gördüm.
Ölüyordum. Ölüyordum.
Vurdun mu?
Ölüyordum.
Gördüm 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 gördüm. Aa bu ne?
Aa dur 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 önümde yakal.
Zehirli su bu. Zehirli su bu.
Aa vurdu.
Zehirli mi?
Abi o zehirli suda öldüm ben ya. Evet zehirli.
<laughs> Hop hadi bakalım.
Oo bir daha öldük maşallah.
Tamam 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 görünmezlik.
Aha, Ahmet burada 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 burada. Ahmet burada.
Abi bir dakika bak.
Hop.
Senin şu an yaptığın haksızlık Ahmet
Hayır.
<laughs> Basitti.
abi. Tamam öldü, basit.
Basitti.
Basitti.
Ya ne basit ya.
Abi benim su nerelerde ya? Suyum gitti.
<laughs> Git al bir yerde.
Suyumu arıyorum şu an.
<laughs>
Tamam hadi başladı.
Bak abi Ahmet abi dur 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 başlamadı. Gel bak. Bak dedim inanmadınız. Buza dönüştü suyum. Bak gördün mü?
Bakayım. Kır.
Bak geliyor kesin vuracak.
Kırsana. Allah'ım yarabbim hiç mi Minecraft oynamayı bilmiyorsun ya?
Ha tamam oluyormuş. <laughs> Abi ne bileyim öyle hayır bak öyle bir geldi ki vuracak falan sandım ya.
Harbiden niye kırmıyorsunuz? Aha burada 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 burada.
Abi orada bir yerdeydim nerede?
Aa yine öldü.
O direkt öldü.
<laughs> Basit.
Hayda.
Kolay.
Kanka artık ayıp ediyorsunuz ha.
Ya.
<laughs> Kanka kolaysın, ne yapalım? Bak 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 şurada şurada şurada. Hop.
Nerede?
Aa ben meşale mi?
Şurada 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 şurada.
Aa, ok attı.
Aa Serna abi vurdum yanlışlıkla.
Bana niye vurdun? Bana niye vurdun?
Pardon abi, pardon pardon, bilerek olmadı.
Aa vuracak.
Dur abi burayı
Sen bundan sonra pişmansın.
Sercan dur.
patlatırım, yakındadır.
Sercan dur. Hayır ölüyorum. TNT ölüyor. Ah ölüyordum az daha.
Aa TNT ölüyorum dedi.
Bu var ya kesin uzağa bir yere gitti, dur.
Bence de bu arada ya. Abi bence dur dur matematik hesaplaması yapıyorum.
Elf gözlerine görüyor.
3 yukarı sol. Burada buldum.
Burada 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 dur.
<laughs> Görmedi. Ben de burada bekliyorum.
Matematik hesaplamasında bir hata olmuş.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Hata olmuş matematik hesaplamasında.
Nerede nerede nerede? Burada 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 burada. Aa girdi buraya.
<laughs>
Hayır hayır,
Abi oraya girdiyse biz bittik.
Bırakın beni.
elimden kaçtı.
Oraya girdiyse biz bittik.
Tamam <laughs> kaçtım ben.
Bak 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 haberi yok, bak haberi yok. Nereden geliyorum izle. Üstüne
Hayır hayır hayır
Baba.
düşeceğim şimdi.
hayır hayır. Hayır imkansız imkansız, oradan gelmek yasak.
Abi ne yaptın ya?
Yukarı çıktı yukarı çıktı yukarı çıktı yukarı çıktı yukarı çıktı.
TNT üstüme attı. Abi yukarıya çıkar zaten de ben buradan nasıl çıkacağım? Ha tam çıktım, yol
Neredesiniz?
Hop.
varmış.
Aa göremiyorum sizi.
<laughs>
Göremiyor musun bizi? Göremiyorsa kesin dibimde bir yerdedir bak.
Yo.
Bakayım. Nasıl yo?
Bir dakika, buradan yukarı çıktı bu. Nerede?
Golemler burada. Ahmet abi. Zıplasana bir olduğun yerde.
Bir dakika, bu olabilir mi?
Bak bir tane evi patlatıyorum. Bir tane evi patlatıyorum.
Aa gördüm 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 gel. Karşımızda Serna abi gel.
Aha gördüm, vallahi gördüm.
Oo.
Görünmez mi oldu o?
Abi ben gene kaybettim.
Hayır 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 hayır.
Aa burada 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 burada. Burada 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 burada.
Golem kurtar beni.
Kaçma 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 kaçma.
Golem.
Nereye gitti?
Golem golem kurtar beni.
<laughs> Golem diye. Aa golem Ahmet abiye mi vuruyor?
Yok.
Herhalde ona vuruyordu, ben son anda vurdum.
Bana vurmadı, bana vurmadı.
Abi önce
Bana vurmadı,
Bana da
süper
bana vurmadı.
vurmadı.
oldu Serna abi ya. Dolaylı yoldan kazanıyoruz.
Aha gördüm gördüm gördüm, burada burada burada.
Hayır.
Abi bende yok ya. Ben hiç göremiyorum hiçbir şekilde.
Hayır.
Hayır, nerede bu? Aha şurada.
Hayır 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 hayır.
Aa gördüm.
Yok.
Nereye
Ya oldu değil.
Golemlerin içindeyim.
gitti nereye gitti nereye gitti?
Hop hadi bakalım. Nereye gittim ben de bilmiyorum.
Ahmet abi, Ahmet abi gördüm.
Aha.
Ahmet abi gördüm. Bak şimdi.
Aa aşağı düştüm.
Oley oley güzel güzel tamam hadi Uğur gelsene ya az bir şey.
<laughs> Nerede nerede nerede?
Abi az bir şey geleceğim de nerede olduğunu bilemiyorum ki.
Nerede nerede nerede? Aha.
<laughs> Size niye vuruyor bu golem?
Vurmuyor ki kanka, vuramıyor.
Abi alıp veremedikleri
<laughs>
Aa o zaman bir dakika.
var onların bize.
Difficulty <laughs> normal. Tamam şimdi vurur. <laughs>
Ah!
Oo aynen aynen.
<laughs>
Abi dur dur. İşimiz gücümüz yok, bir de golemlerle uğraşıyoruz ya.
Aa! Obsidian golem öldürdü.
Abi çok fena vuruyor bunlar.
Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok Uğur. Uğur oradan çık çıkayım.
Abi sıkıntı var da. Tamam çıktım ben oradan, hadi gel.
Oradan çık çıkayım. Hadi bay bay <laughs> hadi bay bay.
Serna abi su koy. Serna abi su koy.
Koydum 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 koydum.
Ya abi nereye koydun? Havadan görmüyor musun ya?
Lan ben senin nerede olduğunu nerede görebilirim ya?
Yıldız gibi kayıyorum abi. Nasıl görmüyorsun ya?
Nasıl görebilirim ben seni? Aha burada. Vurdum. Nasıl ya vurdum? Partikül üstü vurdum.
Aha vallahi yakaladım.
<laughs> Hadi bakalım.
Vallahi yakaladım, vurdum.
Hadi bakalım. <laughs>
Al işte ya. MLC yapıyoruz yine ölüyoruz ya.
Su. Oho suyu koyuyorum gene dökülüyor.
Öleceğim öleceğim. Bu sefer gerçekten öleceğim.
Öleceksin. Abi
Ay görmedi tamam.
Nerede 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 nerede?
ben sana vurdum değil mi?
Nerede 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 nerede?
Tamam.
Serna abi ben sağlam bir silah buldum bak.
Aha burada. Arkamda mı?
Hemen kürek yapmam lazım benim. Dur dur.
Ah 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 ölüyorum.
Ben kürek yapayım, kartopuyla vuracağım onu.
Ölüyorum. Hayır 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 hayır.
Yalan yalan.
Hayır.
<laughs> Yalan söylüyor.
Yalana bak ya.
Hayır hayır.
<laughs> Ki kimse bir şey yapmıyor ki.
Yalana bak. Aa gördüm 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 bak bak.
<laughs> Nerede?
Oo vuruyordu vuruyordu vallahi vuruyordu.
Bak. Ok atıyorum bak.
Son anda. Hayır.
Nerede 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 o?
Önümde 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 gidiyor, bir yerlere gidiyor.
Hayır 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 hayır. Hayır
Oradan mı gidiyor? Dur.
Abi
hayır dur.
Geliyorum.
buradaydı. Aa gördüm gördüm, koşuyor. Golemlere doğru koşuyor.
<laughs>
Bak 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 gidiyor.
<laughs> Nerede o?
Abi çok iyi ya.
Abi ayak izini görüyorum bak.
Aa gördüm gördüm.
Ya ayak izi partikülleri kapatın lan.
Aha.
Hayır.
<laughs> Aa oldu.
<laughs>
Seni nasıl göreceğiz? <laughs> Partikülleri kapatın diyor.
Pardon.
Abi burada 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 etrafında dönüyor.
Nerede nerede nerede?
Abi buradaydı, etrafında döndü.
<laughs>
Aa gördüm gördüm gördüm. Şurada şurada şurada.
Aha.
Aa bana vurdu. Bana vurdu bana vurdu bana vurdu.
Abi bana al işte.
Hadi Emelci. Hadi bakalım.
Ya Serna abi, Serna abi düşüyorum, çabuk
<laughs>
Ya al işte ya.
su. Serna abi çabuk su.
Al işte ya.
Oho.
Ya sen hala suyla mı uğraşıyorsun ya?
Abi neyle uğraşacağım lütfen ya. Ya Serna
Neredesiniz? Ben sizi
Aha bu ne ya?
abi.
göremiyorum.
Abi biz bir tane delikteyiz de. Ya Serna abiyle olmaz ki bu iş ya. Ben niye Serna abileyim abi? Ben kaçacaktım ne güzel ya.
Hadi oradan ya. Ben de olmaz mı? Asıl sen de olmaz lan bu iş.
<laughs> Kavga etmeyin arkadaşlar.
Kavga.
<laughs> Kavga etmeyin arkadaşlar.
<laughs>
Aa gördüm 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 gördüm. Bak bak bak, dik dik bana bakıyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Nerede bu? Nerede? Nerede?
Hayır hayır.
Abi bak abi önümde görünmez oluyor. Gidiyor böyle partiküller falan, göremiyorum.
<laughs>
Burada bir yerde. Al işte.
Aa sen uçurdu, gördüm ben onu.
Serna abi, Serna abi ne olursun, ne olursun.
Hadi.
Hayır.
Ya suyu gördüm ya.
<laughs> Kanka çok iyi ya. Var ya siz harbiden çok noobsunuz ha. Gerçekten inanılmaz
Aha.
Abi dur dur bekle.
noobsunuz.
Ben seni bulursam bak bak bir kere biz seninle yer değiştirelim, ne kadar zor olduğunu gör.
Bir dakika.
Ya yok hayır alakası yok ya. Bir suyu tutturamıyorsun.
Abi suyu tutturamıyorsun diyorsun.
Nerede bu? Uğur gel, Uğur gel.
Böyle bir efekt veriyorsun ki göremiyorum.
Aa ya kendi kendine öldürdü bu, gel.
Kendi kendine ölüyor abi adam.
Uğur gel gel. Uğur gel gel gel.
Bak bak burada bak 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 bak.
Gel bak karlarda da çok belli.
Ah arkamdaymış.
Karlarda da çok belli olur.
Abi dur dur, karlı yerlerin sırası değil şu an, yapıştım gidiyorum Ahmet abinin peşinde.
Hop.
Gidemiyorum abi.
Nereye gitti o? <laughs> Nereye gitti o?
Gidemiyorum.
Kayboldu.
Bilmiyorum ki, yok oldu.
Tamam gelin karlı yerde hadi bakalım. Burada daha kolay bulursunuz.
Karlı yer değil, yalan söylüyor. Ayak izi gördüm. Pardon, benim ayak izim.
<laughs> Ya çocuğa baksana.
Kendi ayak. Evi havaya
Tamam gel.
Aa burada burada burada.
uçurdum. Aha gördüm.
Hadi bakalım.
Oo,
Hadi
Al işte ya.
hareketlere bak.
bakalım.
Aha nerede o?
Önümde falan zıplıyor.
Hadi bakalım.
Gördüm.
Oy, abi sen mi vurdun bana ya?
Gördüm.
Hadi bakalım.
Hayır hayır ben vurmadım, o vurdu.
<laughs> Hadi bakalım. Hayır.
Şurada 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 şurada. Şurada şurada şurada.
Geliyorlar. Ya sakin olun bak.
Serna abi bir tane bak, bir tane oku tutturursam bitecek olay.
Ah! Oy! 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 Son anda vallahi var ya vuruyordu vuruyordu vuruyordu.
Hadi hadi hadi.
Hayır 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 hayır.
Vur bana, vurma vur bana vurma.
Serna abi dur ya. Abi elim ayağım birbirine dolaştı.
<laughs>
Öldür artık ya.
<laughs> Aha şurada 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 şurada. Aa durdu.
Abi duruyor gidiyor ya böyle, ağlayacağım, sinirden ağlayacağım şimdi.
Nerede bu? Aa şurada şurada şurada. Aa kaybol.
Abi çok...
Bana vurma be.
Abi yanlışlıkla vuruyorum ya.
Siz niye birbirinizi buslamıyorsunuz ki?
Yok ki kaybol.
Aa gördüm gördüm gördüm, sana fake vermiş, fake vermiş.
<laughs> Hadi bakalım.
Aa gördüm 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 gördüm.
Tamam tamam bak kalıyorum burada. <laughs> Hop hadi bakalım.
He.
Sen bul bulabiliyorsan.
<laughs>
Hadi bul bulabiliyorsan.
Oy.
Ha, aha şurada bir yerde.
Aa vurdum.
Vallahi aa vuruyordum.
Sana da.
Nerede o?
Abi vuracağım.
Aa vurdum.
Vallahi oha.
Aa kendimi havaya uçurdum.
<laughs> Kolaydı kolaydı.
Al işte ya. Al işte. Gel buraya gel. Gel gel.
Nerede o? Nerede o?
<laughs> Görünüyor muyum ben?
Öyle boş boş bakma bana.
<laughs> Görünüyor muydum? Oy.
Gözüküyorsun da. Abi ne oldu bana ya?
<laughs>
Hadi.
Nerede o?
Bak burada bir yerde.
Nerede o? Nerede?
Aa, su koymak yok.
Ben Ahmet abiden
Su
Aa
kaçmaya başladım abi.
koymak yok.
şurada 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 şurada.
Ahmet abiden kaçmaya başladım.
Su koymak yok. Su koymak yok.
<laughs> Gel buraya gel.
Ah çukura düştüm. Şaka.
Aa burada Herobrine var.
Ya.
Hayır, hayır.
Hadi vurdum.
Ya hayır ya.
Oo tamam. Oh
Vallahi vurdum.
Hayır ya.
be.
Vallahi vurdum.
Oh be.
Bu arada
Ya hayır ya.
Serna abi, Serna abi şuradan tutma ben.
kaç kaç oldu arkadaşlar? Arkadaşlar yoruma yazsın kaç kaç oldu?
Ya evet ben şu an öndeyim bence.
Aynen arkadaşlar bunu yazmayı unutmayın. Yok yok
Hadi oradan ya.
Kanka öndeyim.
sana avans verdik abi.
%100 eminim öndeyim arkadaşlar gerçekten.
<chuckles> Abi sese bak, seni ben bu sesi ciddiye alamıyorum.
Tamam tamam geliyorum geliyorum.
Seni
Aa benim sesim değişik
Gel abi.
nasıl ciddiye alalım?
biliyor musun? Tamam bekle bekle.
Evet.
Gel abi.
Bekle bak burada kayboldum.
Bak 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 burada bak, şuna kartopu atıyorum.
Tamam hadi.
Nerede kayboldun ki?
Aa şurada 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 bir yerde.
Dur bakalım. Abi şöyle kartopuyla
Nerede o?
<laughs>
Nerede o? Nerede o?
bulacağız hemen.
Hayır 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 hayır.
Aa şurada şurada şurada.
Aa, nasıl gördün?
Abi karnabahar yer misin?
Nasıl gördün?
Kanka partikülleri görüyorum. <laughs>
Abi partiküller çok belli oluyor aslında ya.
Ya partikülleri kapat hileci.
Ha oldu. <laughs> Başka nasıl göreceğiz seni? Aha şurada. Sabit duruyor. Sabit duruyor.
Hayır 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 hayır.
Sabit duruyor. Vuramadım.
Hayır Enderman de beni kovalıyor. Ben anlamadım ki Enderman'e de bakmadım.
Serna abi yakaladım. Serna abi yakaladım.
Aha.
Aha.
Vallahi burada bir yerde. Burada bir yerde.
Abi deliğe düştüyse oradan çıkar ya buradan.
Hayır hayır hayır.
Aa gidiyor gidiyor burada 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 burada.
Deliği patlattım.
O da bana vurdu. O da bana vurdu.
Son anda son anda.
Çok fena vurdu ama.
Arkadaşlar bunu kazanırsam her türlü kazanıyorum. İkinizi öldürürsem her türlü kazanıyorum, tamam mı?
Mı?
Tamam.
Ölen doğamıyor mu?
Ölen doğa, yani ölen kaybediyor.
Ah bunlar bize vuruyor.
Tamam anlaştık.
Ölen kaybediyor. Haberiniz olsun. Tamam, hazır mısınız?
Tamamdır. Ben hazırım abi, peşindeyim, gel buraya.
Kanka neredesin? Neredesin?
Önümde.
Dur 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 dur.
Hemen önümde.
Bir dakika dur dur başlatacağız başlatacağız. Dur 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 dur.
Tamam.
Abi ooo
Tamam.
Tamam bir görünmezlikten çıkayım.
müzikçi ya.
Görünmezlikten çıkayım, geliyorum.
Kanka görmezlikten çık, görmezlikten çık hadi.
Tamam, çık görünmezlikten.
Tamam çıkıyorum, bekle. 6 saniyesi var. Eğer
Tamam tamam.
Tamam.
gerçekten kendinize güveniyorsanız, tamam mı?
He.
Bunu kabul edersiniz.
Hazırız.
Biz hazırız, evet.
Tamam hadi 3, 2, 1 başladı.
Tamam başladı hadi.
Hadi bakayım. Aha.
Aa geri döndü geri döndü. Şurada şurada Uğur.
Gene başladık.
Uğur şurada.
Abi şurada dediğin yer nere bilmiyorum ki. Aha vurdu.
Tarla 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 tarla.
<laughs>
Beni uçurdu.
Abi dur dur dur, ben bir yeri görmüyorum.
Hadi bir MLC. Yaptım MLC'yi.
Suyu niye topladın Sercan abi?
Hayır. <laughs>
Suyunu düşürdün.
Sercan Uğur'u öldürdün. Uğur'u öldürdün.
Aa!
Ya.
<laughs> Hadi.
Ben Uğur'u öldürmedim bu arada.
Abi takım arkadaşıma bak, ben game mode'a geçiyorum ya.
Hadi sıra sende. Sıra sende. Aa kazandım.
Aa ben de öldüm.
<laughs>
Oo.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar sayılmaz.
Abi
Gel ağlama ağlama.
O kadar hayır o kadar hayır o kadar öldürdük, o kadar öldürdük bilmem ne yaptık.
sayılmaz falan değil ya. Böyle takım arkadaşım olur ya arkadaşlar. Bak bak hala gidiyor bak.
<laughs>
<laughs>
Bir de küçük ya.
Etrafında dolaşıyorum.
<chuckles> Oy.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Sercan abi ölüyorsun.
Hadi gel yaklaş. Yaklaş yaklaş.
Hayır hayır. Hayır hayır, dur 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 dur.
Hareketlere bak Sercan abi.
Arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Videomuza like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Sercan'ın ve Uğur'un kanalı açıklama kısmında. Onlara da çok güzel videolar çektik. Onların da kanalları açıklamada. Onlara abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay. Gel gel, kaçma kaçma gel.